Efendim?
Aslan parçası. Hırsızların yerini tespit ettik. Adresi sana atıyorum. Hemen git, vakit kaybetme. Sakın vakit kaybetme ama hemen git.
Şimdi mi?
Evet şimdi. Adamlar oradan ayrılmadan ulaşmalısın onlara. Bu son şansın olabilir.
Tamam.
Beni anladın mı sen? Neredeysen, ne yapıyorsan işi gücü bırakıp hemen git.
Tamam.
Sen neden fısıltıyla konuşuyorsun? Ne yapıyorsun? Neredesin sen? Daha önemli bir işin mi var?
Tamam, bir şey yok. Gidiyorum.
Nerede kaldı bu adamlar? Yaptık işimizi. Çekip gidelim bir an önce değil mi?
Mis gibi ev bulmuşsun. Tadını çıkar. Ne acelem var?
Alacağımız parayla bunun gibi iki ev alırız oğlum biz.
Fikret bizi bekletmezdi bu kadar. Nerede kaldılar acaba?
Gelirler merak etme. Parayı bulmaya çalışıyordur.
Ulan Burak Ersoy'la o parayı bahşiş diye dağıtıyor ya. Aa geldiler. Nerede kaldınız ya? Taş olduk burada.
Geldik kardeşim işte.
Oo beyler hoş geldiniz. Şu çantayı aç da keyfimiz yerine gelsin ha. Lan, lan dalga mı geçiyorsun?
Kaçmasın! Fikret abi yakar bizi.
Lan dur! Koş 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 Fikret abi öldürecek bizi. Dur! Koş koş!
Sen şu tarafa git. Sen de diğer tarafa.
Artık senin o telefonla işin kalmadı. Sen kimsin?
Bana lazımsın, kalk.
Beni kurtar. Ne istersen vermeye hazırım.
Ali Rıza neresi burası? Gelmedik mi daha çorbacıya?
Gelmedik, bir şey yok halde.
Ben çorbadan vazgeçtim. Sen beni eve bırak.
Tamam, sen uyumaya devam et, ben gelince haber vereceğim.
Ali Rıza!
Halide sakin ol, bir şey yok.
Ali Rıza ne oluyor? Kim bu adam?
Halide sakin ol.
Ya, ya nasıl sakin olayım? Adam yaralı, görmüyor musun? Hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Hastaneye gidersek asıl o zaman ölecek Halide, sakin ol.
Ali Rıza saçmalama, bu adam ağır yaralı. Müdahale edilmesi lazım.
Hastaneye götürürsek öldürmek isteyenler anında bulacaklar onu.
Hastaneye gitmezsek eğer bu adamın yaşaması imkansız.
Yaşaması lazım benim için.
Ali Rıza sen delirdin mi? Bu kurşun yarası, ben tedavi edemem.
Halide, denemek zorundayız. Benim hayatım bu adamın yaşamasına bağlı, tamam mı? Lütfen sakin ol. Lütfen. Sakin ol.
Efendim Fikret abi. Hallettik abi. Dördünü de indirdik. Sağ ol abi. Kendimizi mi öldürtelim oğlum? Hem yalan mı? Dördünü de indirmedik mi? Daha adam bizden kimin aldığını bilmiyoruz. Siz de sakın sesinizi çıkarmayın. Zaten çoktan ölmüştür o. Artık kimsenin işine yaramaz.
Ne oldu abi?
İçim rahat etmiyor Fiko. Depoya gidip kendi gözlerimle göreceğim.
Ben konuştum, her şey yolunda.
Kendi gözlerimle göreceğim Fiko.
Abi mekanı açık etmeyelim. Ali Rıza adam takmıştır peşine senin şimdi.
İyi akşamlar Burak Bey.
Doğru söylüyorsun. Açık etmeyelim. Vural Şef.
Buyurun Burak Bey.
Bu gece arabam bende. Arkadaşı eve bırak.
Abi ben de geleyim.
Sen gelmene gerek yok. Bu arkadaşa da bir araba al.
İçerideki masanın üstüne yatır hemen.
Şunu kaldırsana.
Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Benim bir şeyim yok oğlum.
Bunların alınması lazım.
Tamam hallediyorum.
Ali Rıza sen de evde ne kadar temiz havlu bez falan varsa hepsini getir.
Tamam. Ne yapayım?
Sen bacağı tampon yap. Kanamayı durdurmamız lazım.
Bilmezsen büyük kazanamazsın. Büyük kazanamazsan da büyük olamazsın.
Kazandığında büyüklüğünü korumak kolay. Asıl önemli olan kaybettiğinde nasıl büyük kalacağını bilmek.
Ben şimdiye kadar kaybetmedim Galip amca. Bu saatten sonra da kaybetmeye niyetim yok. Yardımına ihtiyacım var. Benden ne istiyorsan yapmaya hazırım.
Ben şu ana kadar kimseden bir şey istemedim Burak. Bana ne lazımsa ben onu alırım. Sen de almasını bilirsen orayı hak edersin.
Sevkiyatı kastediyorsan onda bir sorun yok.
O zaman benim için de sorun yok.
Bugün Mithat senin için büyük bir zar attı. Ama o zar daha çuhaya değmedi. Sana tavsiyem delikanlı, kendi kaderini başkalarının zarına bırakma.
Haşmet Aga, ben sana söyledim zamanında. Bu Mithat nankör adamdır dedim. Almayalım aramıza dedim. Ama sen dinlemedin aga.
Eski defterleri ne karıştıracak ne konuşacak sabrım yok Şeyhmus.
O zaman Fuat'ın açtığı yeni defteri konuşalım aga.
Orada konuşacak hiçbir şey yok. Burak defterini yırtıp atacağız.
Bırak Burak'la ortak olmayı. Onunla aynı mekanda aynı nefesi solumak bile zul bana. Ama vaziyet ortada.
Galip bir şey demedi mi?
Galip gelmedi mi sana? Ee, Galip'in Burak'ı kabul edeceğini düşünmedin herhalde. Yani seninle Burak arasında zar atacak hali yok.
Bu işler al gülüm ver gülüm Şeyhmus. Mithat'a illaki bir şeyler vaat ettiler. Galip'e vaat etmeyeceklerini nereden bileceğiz?
O zaman niye zaman kaybediyoruz? Gidip görüşelim Galip'le.
Galip ayağına gitmemi bekliyor. Pazarlık gücünü arttırmak için.
Aga, pazarlık edecek durumda değiliz. Adam ne isterse vereceğiz. Eğer bu Galip de Fuat'ın yanında olursa biz kendi ellerimizle oturttururuz o Burak'ı koltuğa.
O Burak'ı sünnet koltuğuna da ben oturttum. Bağırtısı hala kulağımda. Ama bu defa öyle kolayından kurtulamaz.
Ee, güzel kardeşim. Devamlı kanal değiştirmesen de dünyadan haber alsak. Sağ ol kardeşim.
Bültenimize sıcak bir haberle devam ediyoruz. Kağıthane'de bulunan bir atölyede bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Olay yerinde bulunan arkadaşımızın çektiği sıcak görüntüler ekranlarınızda.
Ulan bu be- benim dükkan.
İtfaiye ekiplerinin müdahalesine rağmen yangın henüz kontrol altına alınamadı.
Ne diyorsun İsmet?
Yok bir şey.
Durma da işini bitir hadi.
Tamam tamam.
Paralarım gitti. Ee, ben bir tuvalete gidebilir miyim? Tamam geç. Burada yangın mangın yok ki. Paralarım. Paralar. Sabri abi sen miydin ya? Abi niye böyle bir oyun oynadın ki?
Seni çok özlediğimizden oynamadık herhalde İsmet. Konuşacaklarımız var.
Silahların seri numaralarını ve damgalarını değiştirdiğini biliyorum. Şimdi bir kere soracağım. Cevap vermezsen Sabri gerçekten yakar dükkanını.
Yakarım İsmet. Ya seninle birlikte paralarını yakarım ya da gidip o depodakileri yakarım. Karar senin.
Burası mı?
Burası.
Bu buraya niye bu kadar az adam koymuş?
Çünkü benim iki gözüm kapıda ne kadar çok adam olursa buranın depo olduğunun anlaşılması ihtimali o kadar artar.
İçeride durum ne?
Burak'ın birkaç adamı var. Bir de şoförler.
Ne düşünüyorsun usta? Nasıl gireceğiz?
Sen nasıl çıktın içeriden?
Neredesin lan sen? Geç.
Hmm. Hmm. Haklıymışsın. Lezzetli. Ben bundan sonra gelirim buraya.
Geliriz. De, değil mi?
Hiçbir şeyi boş göndermiyorsun. Önemli mi? Derya affedersin. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Depoda arıza çıkmış.
Ne arızası?
Basmışlar abi. Vakit kaybetmeden gitmemiz lazım.
Ulan Ali Rıza. Bu sefer kimse elimden alamayacak seni. Yürü lan.
Ne oldu?
Efendim?
Burak'ın deposunu buldum. Silahlar burada.
Hemen geliyorum.
Ali Rıza Haşmet Ağa'ya haber verdi. Ben kaçayım. Ağa beni görürse tadı kaçar.
Sen meraklanma Sabri. Haşmet Ağa geldiğinde silahları geri aldığımızı görünce ne küskünlük kalır ne de kırgınlık.
Bu adamları ne yapalım?
E sahiplerine teslim edelim. Tıra bindirin hepsini.
Tamam.
Haşmet Ağa'yı bekliyorsun değil mi?
Abi. Abi neyi bekliyoruz? Gidip alalım silahları.
Silahlar Ali Rıza'nın olsun. Getir Fazıl.
Abi.
Getir lan.
Abi emin misin? Kurtarabiliriz silahları. Abi.
Çekil kenara. Tek hakkım var. Hadi. Sık!
Ali Rıza!